Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Destur ya Seyyidi Sultan Evliya Medet ya Mevlana Mehmet el-Hakkani Medet. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ları iyi dinlemek lazım tabi. Böyle aylak aylak değil, edeple tuttun mu işin ucunu, İçindeki böyle maneviyat da kalbine akıtılır. Ama güle güle lay lay lom falan filan böyle bir diyenlerin de kalplerine İslam'ın nuru inmiyor. İnmiyor. Konuşuyor, evet, konuşabilirler. Çok konuşuyorlar hatta, bol konuşuyorlar ama boş konuşuyorlar. Boş konuşuyorlar. Tutarlı konuşmuyorlar, manalı konuşmuyorlar. Kendilerini kandıranlar mı dersin, şeytanın yolundan gidenler mi dersin? Bir sürü. Hakikaten Allah'ın nurunun peşine düşmek olması lazım Müslümanın derdi. Bu noktada kırı, kılı kırk yarar derecede amellerini bırak, niyetlerini bile araştıracaksın. Yaptığın amellerin başından sonuna kadar sağlam durdun mu, durmadın mı bunu araştırmak bir vazifen. Niyetini sağlam yaptın mı, yapmadın mı bunların hepsi insanlar konuşuyor da ne konuşuyor, nasıl konuşuyor, konuştuğu hakkı buluyor mu? Kalp Allah ile mi? Allah o kalpten razı mı? Nasıl? Bunlara dikkat etmedikten sonra işte konuştuğun doğru olsa bile o doğrunun peşinden gitmez. Öyle bir kalp de hakka ermez, eremez. Eremez. Onun için can kulağıyla dinle, dinlerken de Allah'tan yardım iste. Anlamayı nasip eyle ya Rab. Anladığım ile amel etmeyi nasip eyle. Edeceğim ameli razı olacağın amellerden eyle ya Rab. La havle ve la kuvvete illa billah. Senin yardımın olmadan ney başarılabilir ki ya Rab? Başarılamaz. Onun için sen yardım et de başaralım. Yardımınla başlayalım, yardımınla başaralım. Sen rahmet eyle, kuvvet bulalım, hakka varalım. Sana varalım yani. Böyle olacak. Niyetler sağlam olacak ki ameller sağlam başlasın. Sağlam başlasın ki ameller sağlam bitmeye imkanı olsun.
Tarikat dediğimiz yol işte bunu gözetme yoludur. Amel yapan çok ama sağlam mı ameller, çürük mü? Onu teftiş eden çok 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 az. Çok az. Kasa kasa elmalar geliyor. Geliyor da sağlam mıdır bunlar, çürük müdür? İçlerinde bir tane çürük var. E bir çürük bütün kasayı bozar mı, bozmaz mı? Çürümüş bunların hepsi yahu. Kasa kasa da yük etmiş kendine, getirmiş. Öyle mi olacak acaba bizim ameller? Yoksa dosdoğru mu olacak, mis mi kokacak? Ha? Mis mi kokacak? Bunlara bakmak lazım. Başından sonuna ihlası elde edebildik mi? Allah'ı razı edebildik mi? Razı edebildik mi? Bunların hepsini gözetme yoludur tarikat-ı aliyye. Güzel yerlerde olmak güzeldir ama güzel yerlerin kıymetini bilerek olmak lazım. Güzel kullarla olmak güzeldir ama onların kıymetini bilerek yanlarında durmak lazım. O zaman kıymet bilinir. O zaman kıymet elde edilir yani. Rabbimiz Subhanahu ve Teala çok güzel bir örnek veriyor. Tahrim suresinin son ayetlerine yakın iki peygamberin iki hanımından anlatıyor. Bakın dikkat edin. Estaizu billah, bismillah. Daraballahu meselen lillezine keferu imra'ate Nuhin ve imra'ate Lut. Kafir olanlar için örnek veriyor Rabbimiz. Kimi? Nuh aleyhisselamın hanımını ve de Lut aleyhisselamın hanımını örnek veriyor. Ya düşündüğün vakitte Nuh aleyhisselam, Lut aleyhisselam. Peygamber bunlar ya. Peygamber bir de o Nuh aleyhisselam ulul azimden, Lut aleyhisselam yüz yirmi dört bin peygamber içerisinde ismi Kur'an'da zikredilmeye seçilmiş olanlardan. Öyle peygamber bir de bunlar. Onların hanımları olmuşlar. Bak, Allah'ın peygamberi, enbiyası onun zamanında yaşamış. Hem de Allah ona yakın bir semtte yaşamayı nasip etmiş. Sonra daha da yaklaştırmış, aynı çatı altına girdirmiş onu. Aynı çatı altında yaşamışlar. Aynı sofraya oturmuşlar. Beraber yemek yemiş, sohbet etmişler. Aynı yatağı da paylaşmışlar.
Ne oldu? Ne oldu? Ha. Diyor ki Rabbimiz fehânetâhumâ. İki salih kulumuzun yanındaydı onlar. Kânetâ tahte abdeyni min ibadina salihayni. Bu iki kadın bizim iki tane salih kulumuzun, peygamberimizin yanındaydı bunlar. Onların emri altındaydı, onların ailesindeydi, onların evindeydiler. Ama ne yaptılar? Fehânetâhumâ. Onlara hıyanet ettiler. Neydi hıyanetleri? Onların davasını dava edinmediler, inancını inanç edinmediler, yollarını yol edinmediler. Mevzu bu. İşte mevzu bu. Yanında, yakınında, semtinde, şehrinde, ülkesinde durmakla olmuyor yakınlık. Aynı çatı altında olsan da, aynı sofrada otursan da, yolunu yol edinmediysen, davasını dava edinmediysen, şuuruna yönlenmediysen, hedeflerine yönlenmediysen, ondan nasibi yakınlığınla, bedeni yakınlığınla alamazsın. Alamazsın. Oh, ee. Şimdi insanlığın en üstünü kim? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Onun kabri şerifine gittiğimiz zaman da onun etrafında bir sürü insanlar var. Onun sahabilerinin kabirleri, onların etrafında da bir sürü insanlar var. Uhud şehitleri, onların etrafında da bir sürü insanlar var. E onların davasını dava edinmedikten sonra bakıyorsun adama bir Allah, halbuki yani ibretle düşündüğün zaman bir nasip biçmiş ki Efendimizin kabri şerifinin yanında durmayı nasip etmiş orada. Vazifesi o, o kabirde orada duracak. Ama adamın inancı ne? Adamın inancı peygamber öldü, hiçbir şey yapamaz. Bu inançta. Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir faydası dokunamaz. Şimdi bu inançla orada dikilsen ne, dikilmesen ne? Oradaki kurbiyet, oradaki yakınlık, oradaki maneviyatın zerre miktarı kalbine gelmiyor. Gelmiyor. Sahabe-i kiramın kabirlerinin etrafında dursan ne, durmasan ne? Onların maneviyatından hiçbir şey kalbin hissetmiyor. Hissetmiyor.
Oh, işte böyle yakınlık, hani türbelerde ve manevi mekanlarda bunlar önemli tabii. Bir de tabii daha önemli olan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme varis olan kullar. Onların yakınında, yanında oldun ama davaların dava edinmedin. Yollarını yol edinmedin. Nasihatlerini rehber edinmedin. İşte bu yakınlık, yakınlık değil. Allah'ın yakınlık dediği yakınlık bu değil. Beraberlik dediği beraberlik bu değil. Sahabe-i kiramı överken Rabbimiz peygamber ile beraber diye anlattı. Beraberliği neydi peygamber ile? Efendimiz ne söylerlerse gözü kapalı oradan yürüyorlardı. Onun için yolları hep hakka gidiyordu. Ama o hak yolda giderken sahabe-i kiramın çektiği çileler, uuu, on iki senesi on üç senesini doldurdu İslam'ın o çileler. Çileli zaman dediğimiz onlar. Bir de ondan sonra e ondan sonra da her sene bir savaş var. Her sene bir savaş var ondan sonra da. Çilesiz dediğimiz Medine devrinde yani her sene bir savaş var. İslam'ın yirmi üç senesi böyle geçti. İslam peygamberi böyle çilelerden geçti, zorluklardan geçti. Öyle gitti yol, onun yanında ayrılmadılar hiçbir türlü. Aç kaldı, kalacağız, aç kalacağız. Susuz kalacağız, susuz kalacağız. Peygamberimizle birlikte. Çölü yaya gideceğiz, yaya gideceğiz. Karşımızda sağ, düşman bizim on katımız olacak, on katımız olsun. Peygamber bizimle mi sallallahu aleyhi ve sellem? Bizimle. O bu yolu mu göstermiş? Göstermiş. O zaman biz bu yoldan yürür ve gideriz. İşte bu teslimiyetle birlikte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin her an maneviyatına kıymet verenlere Allah devlet verdi Celle Celaluhu. Binlerce sene İslam'a hizmet ettirdi. Ve onlar İslam'ı en güzel şekilde anladılar. Bizim elhamdülillah biz onların torunları olduk. Şanlı ecdadımız Osmanlı en güzel şekilde İslam'ı anlayan insanlardı. Efendimiz'e hürmeti onun için en yüksekteydi. En fevkindeydi edepleri. Allah azamet libası üzerine azamet libası giydirdi dedelerimize. Oh, ama kıymet bilmeyenler işte çıktılar önümüze. Hep o bid'attır dediler, bu bid'attır dediler. Şu bid'attır dediler, bu bid'attır dediler. Şimdi bakıyoruz Allah Allah o bid'attır, bu bid'attır diyen adamlar <laughs> cadı bayramı kutluyorlar.
Allah nasıl rezil ediyor insanı görüyor musun? Peygamberi Mevlid gecesi var Efendimizin. Biz onu bayram edasıyla kutlarız. Kutladık da elhamdülillah. <laughs> Kutlarız. Her zaman da kutlayacağız. O bid'attır. O bid'attır. Şu bid'attır. Bu bid'attır. Cadı bayramı kutluyorlar. Bu nedir? Bu nedir? Men teşebbeha bi kavmin fehuve minhum değil mi bu? Kim bir kavme benzerse ondandır dedi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Cadı mısın sen? <laughs> Cadı mısın sen? Ha. İşte hak yoldan çıktın mı şeytan insanı bu hale getirir. Allah muhafaza buyursun. Peygambere hürmet ettirmez. Cadı bayramı diye bayram kutlattırır. Böyle. İşte demek ki büyük zevat ne dediyse ona dikkat etmek lazım. Osmanlı'da meşhur olan Mevlid-i Şerif. Bakın ne diyor? Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yazılan şiirlerin çoğunluğu Türkçedir. Neden? Çünkü <laughs> Türk aşıklar çok çok fazla oldu yani tarihte bu yana. Onun için yazılan şiirlerin çoğunluğu Türkçedir. E Osmanlı'da yaygın olan Mevlid-i Şerif, Efendimizin orada neleri anlatılıyor? Neleri anlatılıyor? Ama emin olun o kutlu ecdadın baş üstüne koyduğu o kitaplarda anlatılan ilimlerin yüzde birini bilmiyor insanımız. Bilmiyor yani. Benim peygamberimin doğduğu ev var. Ziyaretini şu an yasakladıkları. Doğduğu ev için ne diyor Süleyman Çelebi Hazretleri? Ne diyor? İndi gökten melekler saf saf, Hazreti Amine dilinden anlatıyor. İndi gökten melekler saf saf, Kabe gibi evimi kıldılar tavaf diyor. Melekler gökten inip Efendimizin doğduğu o evi, Kabe'yi bizim tavaf ettiğimiz gibi böyle tavaf ettiler. Allah'ın çünkü miratı, aynası orada. Onun kalbi. Onun kalbi her şeyden kıymetli çünkü. Onu tavaf ettiler. Bunu şimdi var ya, yani Diyanet'in çoğu hocalarınıza söyleseler böyle bir şey olamaz, bu bir şirktir diyebilirler yani.
Bu kadar bilgisizlik bizde. Hem de komik olan ne şimdi bu şiirleri, bu anlatımları, bu bilgileri Farsça birisi anlatsaydı da biz bilmeseydik ayıp değildi bize o zaman. Neden? E biz Türk'üz arkadaş yani. Farsçayı bilemeyebiliriz. <laughs> Ama bu şiirler, bu Mevlidi Şerifler Türkçe ya. Bizim dilimizde yazılmış yani. Ve komik olan ne biliyor musunuz bir de? <laughs> Bu beyitler özellikle her şeyde okunuyor. <laughs> Her mevlid gecesinde okunuyor. Tabii hocalar onu öyle bir çekiyorlar. İndi gökten melek böyle uzatıyor, uzatıyor. Sen hiçbir şey anlamıyorsun o uzat. <laughs> O uzatmadı. Uzatsın tabii, öyle de okusun, sorun yok. Ama sonunda anlatsın. Ne dedik biz burada? İndi gökten melekler saf saf. Gökten melekler saf saf inmişler. Peygamberimizin doğ Kabe'yi değil, Peygamberimizin doğacağı evi tavaf etmişler. Allah Allah. Bunu niçin söylüyoruz? Resul-i Ekrem'i tanıma yolundan böyle in, bir kat in, bir kat in, bunu dert edinmedi insanımız. İndi, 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 indi. Sonra Mevlid gecesini tebrik etmek bid'attır. Ondan sonra şu tazım bid'attır, şu şirktir, bu böyledir, bu böyledir diyen bu gruplar Efendimiz'den geri çekti bütün ümmeti. Şimdi ümmet ne kutluyor? Şu bayramı, bu bayramı, şu bilmem nesi, bu bilmem nesi, hiçbirisinin altı dolu değil. Cadılar Bayramı burada da gelir yakında yani. Daha nice nice işte Avrupa'da bayramları yok ya adamların. Maneviyatları da yok. Cadı bayramı, yumurta bayramı. Bayramları bu şekilde yani. E yakında seninki de kutlayacak. Neden? E çünkü peygamberinden uzaklaştırdın onu. Başıboş bir adam bıraktın yani onu. Efsane Cuma. Friday. Friday. Değil mi? Çıkartacaklar onlar. Buraya gelecekler. Bizimkiler de hop havada kapacaklar. Ve bu havada kapanlar Avrupa'dan gelen, gayrimüslimden gelen her şey havada kapanlar utanmadan bize bir de mevlid bid'attır diyecek. Mübarek geceleri ihya etmeye gerek yoktur diyecekler. İşte bunu söyleyen giruh ve grup ellerine Kur'an-ı Kerim'i de almışlar. Kitapları da okuyorlar ama ma'hu, onun maneviyatıyla beraber değiller. Değiller. Bu örnek bunun için çok önemli.
Nuh aleyhisselam ve Lut aleyhisselamın hanımları aynı sofrada oturdular, aynı yerde durdular, aynı çatı altındaydılar. Ama fekhanetahuma, hıyanet ettiler onlara. Onların davalarını dava edinmediler. Öğrettikleri nasihatleri rehber edinmediler. Hıyanet ettiler. Hıyanet ettikleri için hiçbir maneviyat onlardan alamadılar. Mana ehli erler bulunduğu mevkinin kimisi yüz ev, kimisi kırk ev berekatı yayılır böyle. Allah Allah, bu insanlar aynı çatı altında niye yayılmamış? O berekat kalbe gelebilmesi için inat olmayacak o kalpte. Kibir olmayacak. Bu iki şey çok önemlidir. İnat ve kibir. Bu olursa o zaman gelmez. Neden? Çünkü bu olduğu zaman o gökten inen berekat, yağmur gibi yağan berekatı istemiyorum diye kapıyı sen elinle kapatıyorsun. Elinle kapattığın zaman hidayet kapısını kendine, he, onu ancak kendin açabilirsin bir daha. İnat ve kibiri üzerinden atarak. Atmadın mı, inatla kibirle yürüdüğün zaman işte peygamberle aynı çatı altında da olsan, yani şimdi Lut Aleyhisselam'ın ömrü belki çok uzun değildi ama Nuh Aleyhisselam dokuz yüz elli sene sadece tebliği var ya. İnsanları hakka davet edişi var. dokuz yüz elli sene Vaile denilen hanımı Nuh Aleyhisselam'ın birisininki Vaileydi diyor, ötekininki de Vahileydi Lut Aleyhisselam. Bak isimler de birbirine yakın yani. <coughs> dokuz yüz elli sene yaşa bir peygamberle arkadaş, yani Allah muhafaza buyursun diyelim yine de. Allah bize nasip etti, imanı tattık elhamdülillah. <coughs> Ama normal durumda yani peygamber bu yani. Hali de, tavrı da, her şeyi diğer insanlardan farklı. İster istemez etkilenir insan ondan. Ama dediğimiz gibi kibir ve inat bu çok büyük bir hastalık. Bu musallat oldu mu insana güneşi dahi görmüyor işte. Öyle oluyor gözler. Kör oluyor. Güneşin ışığını dahi alamıyor kalbine. Fekhanetahuma, hıyanet ettiler onlara. Bak, felem yugniya anhuma minallahi şey'en.
Allah katından başlarına inecek azap noktasında onlara hiçbir faydaları faydalanamadılar o peygamberlerden. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Onun için biz buradayız işte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Zaten mübarek bedenleri orada. Ruhaniyeti her hazılan anıldığında mecliste hazır idi Efendimizin. Mübarek bedeni şerifleri oradadır. Sahabe-i kiram da keza o şekilde yani. İmam-ı Gazali Üstadımızın dediği gibi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiramıyla birlikte gezerler. Gezerler, mübarek meclislere gelirler. Onun için ruhaniyeti zaten gezer. Onda ihtilaf yok. Ehli, ehlullah olan, Allah ehli olan kullar arasında. <coughs> Ama işte mübarek bedenlerinin medfun olduğu o yerlerde biz oralara yakın olamadık <coughs> diye hani içimizde bir yangın oluşur ya, o yangına öyle su tutalım. Biz manevi maiyetin ipini tuttuk inşallah. Şanlı ecdadımız gibi elhamdülillah Allah'ımıza hamdü senalar ederiz. Huu, <clears throat> edep tacını Allah peşine düşürdü bizi diyelim. Giydik demeyelim de peşine düşürdü. Edep ile birlikte alındı mı ilim, o zaman işte onun ışığı her yeri sarar. Edepsiz alındığı vakitte böyle olur. Peygamber öldü, sahabe öldü, onlar ne senin sesini duyarlar ne bir şey. Bir faydası da yoktur. Bir faydası da yoktur onların diye böyle yanlarında durdukları halde bir maneviyat onlardan alamazlar, alamıyorlar da maalesef. Alamıyorlar da. Oh. فَلَمْ يُغْنِيَا عَنْهُمَا مِنَ اللّٰهِ شَيْئًا وَقِيلَ ادْخُلَا النَّارَ مَعَ الدَّاخِلِينَ. İşte o ulu iki ulu peygamberin hanımları o peygamberlerden bir nasip alamadılar. Allah'tan başlarına gelecek belalar noktasında da hiçbir fayda göremediler. Ve onlara denildi ki udhulen nar, girin cehenneme. Ma'ad dahilin, diğer cehenneme girenlerle birlikte siz de haydi bakalım cehenneme. İşte, işte.
Oh, demek ki amel, amel sonradan. Önce niyet. Kalp ulu insanların huzurunda durup onların yolunu kabul ettiği vakitte ee, onlardan büyük bir nasip alırlar. Nasip alırlar. Ama onların yanında dursunlar, onlarla birlikte çalışsınlar, onların hizmetini yapsınlar, ne yaparlarsa yapsınlar, niyetleri onların niyetlerine yakın olmadığı vakitte kurtarmıyor. Kurtarmıyor. Neticede bu kadınlar o peygamberlerin yemeklerini de yapıyorlardı. Evlerindeki hizmetlerini de görüyorlardı. Öyle değil mi? Bedenin yaptığı iş sonradan gelir. Önce kalbi eğeceksin o tarafa doğru. Kalbi eğdikten sonra bedenin yaptıklarının kıymeti olabilir. Biz de ulu zevata önce kalbimizi eğeceğiz. <clears throat> Niyetimizi oraya getireceğiz. Ondan sonra bedenin yaptıklarının bir faydasını görebilirsin. Ama kalp, niyet oradan uzaktaysa, onun söyledikleri <clears throat> senden çok ıraktaysa, bedeninle istediğin kadar hizmet yap. Onlar seni yaklaştırmayacak. Rabbimiz Subhanahu ve Teala <clears throat> en bana en yakınlı yakın olanınız, takvalı olanınız diye buyurduğu vakitte <coughs> şöyle de bir hadisi kutsisi var ki Resul-i Ekrem buyuruyor hadisi şerifte: İnna Allaha la yanzuru ila suvarikum ve la ila ecsadikum. Allahu Teala sizin suretlerinize ve cesetlerinize bakmaz. Bedenlerinize, yaptıklarınıza değil, velakin ila kulubikum, kalplerinize bakar. Kalpler, bedenler işte saf saf durmuşlar, Kabe'ye gelmişler ama kalplerde firavunluk var. Kalpler firavunun peşinden koşuyor. Firavunluk, Nemrutluk peşinden koşuyor. Allah ona bakıyor Celle Celaluhu. Onun için kalbini eğmeyi öğren ki Rabbine yaklaşabilesin. Yoksa işte peygamberle aynı sofraya oturmuş olanlar bile kalplerini eğmediler diye cehenneme girenlerle birlikte cehenneme girin diye hitap geldi onlara Allah katından. Celle Celaluhu. Kalbimizi eğelim inşallah. Allah yoluna gelelim. Rabbimizin razı olduğu kullardan olalım. Beraberlik bu şekilde olur. Bedenle değil, kalb ile. Beden ile beraber olanlar bir vakitten sonra beraberliği kaybettiler. Ama kalb ile beraber olanlar dünyanın öbür tarafında bile olsa o beraberlik kaybolmadı.
Onun berekatı oldu. Çünkü yani bizim buradaki kalışımız, dünyadaki kalışımız gelip geçici. Bitireceğiz buradaki vakti, gideceğiz. Gittiğimiz yerde zaten kalbimiz kimiyle beraberdiyse burada, orada onunlayız. Orada onunlayız. Kiminle beraber ettin kalbini? Bak kalbine bakalım. Kiminle beraber ettin kalbine? Herkes kendi kalbini hesaba çeksin. Akıllı insan burada kendini hesaba çekendir diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Çek kendi kalbini hesaba bakalım. Kiminleydin? Efendimizle miydin sallallahu aleyhi ve sellem? Şeyhimizle miydin? Mescitlerde miydin? Dergahlarda mıydın? Sohbetlerde miydin? Zikirlerde miydin? Neredeydin? Çarşıda parşıda mıydın? Karı kız peşinde miydin? Mal mülk peşinde miydin? Araba ev peşinde miydin? Hepsini böyle çek kendine hesaba. Kimse yokken çek. Kimse görmesin, bir tek sen gör. Neler vardı içinde? Neler vardı? Orada gör. Yanlışları sapta. Ondan sonra da yanlışları düzeltme gayretine burada düş. Akıllı olan bu işe burada düşendir. Yoksa öldükten sonra aa böyleymiş, aa şöyleymiş dediğim bir işe yaramadı. Düzeltme imkanı yok çünkü orada. Düzeltme yeri burası yani. Oo, kalbimizi Allah'a bağlayalım. Celle Celaluhu. Allah'ın razı olduğu kullarla olalım. Bedenimizi de getirelim mümkün mertebe ama asıl iş ne? Kalbimizi getirmek. O yere eğmek kalbimizi. O zaman onların maneviyatından nasipdar oluruz inşallah. O maneviyatla da hakkı buluruz. Subhanahu ve Teala. Rabbimiz Celle Celaluhu nuruna erenlerden eylesin bizleri. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi tanımayı nasip eylesin bizlere. Onu tanıdıkça kul oluruz. Onu tanırsak eğer işte hakkın nurunu buluruz. Yoksa nefsimizin peşinde koşar, bir hayatı heba eder, sonra eyvah deriz. Ama eyvah demenin vakti de geçmiş olur. Allah muhafaza buyursun. Celle Celaluhu. Her şey vaktinde güzel. Vakitlice yapalım, <clears throat> sonra eyvah diyenlerden olmayalım. Ve minallahi tevfik bi hürmetil Habib, bi hürmetil Fatiha. Allah'ım.